Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şükür listesinden bahsedeceğim. Çekim yasasında şükretmenin, sahip olduğumuz şeylere şükretmenin ve teşekkür etmenin gücü çok yüksek. Çünkü şükrettiğimiz şeylere odaklandıkça ve sahip olduğumuz şeylere şükrettikçe daha çok şükredecek şeyler kendimize çekiyoruz. Çekim yasası defterimi düzenle kullanıyorum ve her gün şükrettiğim on şeyi madde halinde yazıyorum. Mesela sağlığım için şükürler olsun, minnettarım veya sonsuz teşekkür ederim, minnettarım yazıyorum. O an ne istiyorsam, o an hangisini kullanmak istiyorsam. Ailemin sağlığı için, içtiğim kahve için, sahip olduğum değerler için, eşyalar için, işte her ne ise, bugün geçirdiğim güzel bir vakit için, sevdiğim bir arkadaşımın varlığı için, her şey için şükrediyorum ve onların listesini yapıyorum. Bunu yaptığımda gerçekten şükredecek şeyleri daha fazla hayatıma çektiğimi ve daha fazla odaklandığımda isteklerimin gerçekleştiğini gördüm. Bu yüzden de size bunları anlatmak istedim. Şükrettiğim şeylere odaklandıkça, bunları dillendirip düşündükçe, her gün bunlar için şükrettikçe, teşekkür ettikçe kendime daha fazla şükredecek şeyler çektim ve isteklerimi çektim dediğim gibi. Elime bir miktar bir para geçti ve o gün şükür listeme onu da ekleyip teşekkür ettim. Sonra ertesi gün yine aynı şekilde bir para akışı oldu ve aynı şeyi yaptım, teşekkür ettim. Uzun bir süre bir para akışı yaşamıştım ve bunu buna bağlıyorum. Çünkü büyük küçük bütün paralar için teşekkür ettim ve uzun bir süre para akışı sağladı. Çünkü ona şükrettiğim için daha fazlası geldiğini düşünüyorum. Aynı şeyi bir dileğimde gerçekleştirdim. Şükür listesini uzun süredir yapıyordum. Hatta geçen sene bu zamanların biraz daha öncesi, bir iki ay öncesi diyebilirim. Odamın değişmesini çok istiyordum. Yani odamı değiştirmek istediğim yatağım olsun, işte masam olsun, birçok şey vardı diyebilirim. Ve senelerdir hayalini kuruyorum. Sadece o gün şükrettiğim şeylere olmuş gibi odamı değiştirdim. Teşekkür ederim güzel bir oda için yazdım. Ve hani düşünmüştüm o an nasıl olacak falan. Sonra bir hafta sonra hiçbir ortada bir şey yokken ailemden bir teklif geldi. Yani odanı değiştirelim, yeni bir yatak alalım şöyle böyle. Sonrasında ben bunu yazdığımı tabii ki hiç bilmiyorum. Okuduğumda anladım. Bunu da yazmışım ve olmuş diye ve arasında bir hafta olduğunu gördükten sonra gerçekten şükretmenin, sahip olduğumuz şeylere şükretmenin ve e, isteklerimize şükretmenin, olmadan önce şükretmenin e, gücünü görmüş oldum. Size o yüzden bu teknikle geldim. Öncelikle e, siz beş olarak da başlayabilirsiniz. Tabii ki yazmak istemeyenler e, telefonun not kağıdına da yazabilir. Ama bence kesinlikle bir çekim yasası defteri herkesin edinmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kağıda yazmanın gücüne çok fazla inanan birisiyim. Kendim de deneyimlediğim için, kendim de gerçekleştirdiğim için.
yirmi bir gün boyunca olur, yedi gün boyunca olur ama bence düzenli yapılması gereken bir şey şükretmek. beş madde de olsa günde beş dakikanı ayırıp şükrettiğin şeylere odaklandığında gerçekten hayatın çok değişiyor. Özellikle hayal ettiğin şeyler artık senin oluyor zaten. Yapacağınız tek şey günde beş dakikanızı, on dakikanızı ayırıp şükrettiğiniz şeylerin beş madde olur, on madde olur. Bence on madde olmalı. Çünkü okuduğum bir kitapta da ilk öyle başlamıştım. Bunu arttırabilir veya azaltabilirsiniz ama ilk başlarda daha çok olması daha fazla odaklanmanızı sağlayabilir. Her gün on madde şükrettiğiniz şeylerin listesini yazın ve işte sonuna teşekkür edin. Bunu sesli şekilde birer kere de okuyabilirsiniz. Çok etkili çünkü ağzınızdan sürekli teşekkür ederim, teşekkür ederim e, kelimesi çıkıyor ve ağızdan çıkan her kelimenin bir enerjisi olduğu için size bumerang gibi geri dönüyor. Teşekkür edeceğiniz şeyler, deneyimler olarak e, geri çekeceksiniz. Sonrasında e, belli bir gün sonra bu günü size bırakıyorum ben. Bunu ben çünkü istemeyerek yaptım. Yani istemeyerek derken e, oraya olmuş gibi odamı değiştirdim, teşekkür ederim yazdım ve üzerinde hiç durmadım. Bir hafta sonra oldu. Bunu siz önce bir alışkanlık haline getirin bence. yirmi bir günde yapabilirsiniz. İsterseniz bir hafta deneyin. Sonra aynı şekilde bir hafta sonra yine şükrettiğiniz şeylere beş madde veya on madde yazdıktan sonra hayatınızda olmasını istediğiniz şeyleri olmuş gibi yazıp sanki ona da şükür listesi yapıyormuş gibi olmuş gibi yazıp sonuna teşekkür edin. Bunu da çok etkili bir teknik olarak duydum ve şu an uyguladığım tekniklerden birisi. Ama olmuş gibi yazmaya kesinlikle özen gösterin. Mesela bir araba istiyorsunuz, onun parasını yazmıyorsunuz dediğim gibi. İşte kırmızı arabam olduğu için sonsuz teşekkür ederim, minnettarım gibi. İşte e, yeni telefonum için teşekkür ederim veya şu sınavı kazandığım için minnettarım. Nasıl rahat ediyorsanız, olmasını istediğiniz şeyi sadece olmuş gibi yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu deneyin, emin olun gerçekten çok yararını göreceksiniz ve hayata bakış açınız değişecek. Çünkü e, çok etkili bir teknik. Takıldığınız yerler olursa veya sormak istediğiniz şeyler olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Bir de şöyle bir etkinlik yapmayı düşünüyorum. Yani şöyle bir video çekmeyi düşünüyorum. Çekim yasasıyla manifestle ilgili merak ettiğiniz soruları cevapladığım bir video gelecek. Soru cevap yapacağım. O yüzden e, o video gelene kadar sorularınızı yorumlara veya Instagram'da bir post atarsam oraya yazarsanız sevinirim. Hem sizin için hem benim için iyi olur. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Işıkta kalın.